Abi, Elmas Elo'da iğrenç bir cross seç ve sadece headshot challenge yap.
Haydi.
Sordum ama.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adam önümden dümdüz yürüdü gitti lan.
Ama benim o
Hadi Arif başlayalım.
Girdi girdi. Ben onun infosunu da veremem.
Bir düşman
Lan bu wall ne?
Orası.
Bu ne oğlum?
Patlıcan musakka.
Ben
Tam dön. Vardır burada ya.
Mid var.
Dolduruyorum. Bana.
Dönüyor muyuz? Dönmüyor muyuz?
Dön dön dön.
Dönüyoruz dönüyoruz boş ya.
Gözlerini kapatalım.
Ya.
Ne görecekler?
Görevin daha bitmedi.
Nereden çözüyor ya?
E gel.
Turkuaz.
E gel diyor adam. E.
Lan.
Yani E gel demek istedi.
Bak buraya kırılıyor.
Gözlerini kapatalım.
Lan oğlum. Lan teleport at.
Ultim hazır.
On, on H S.
Benim şu arkayı vurmam lazım.
Burada kuralları ben.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Spike'ımız düştü.
Ya of ya ben.
Spike A'da düştü.
Aman Spike'da. Spike'da, Spike'da.
Lan biliyordum. Lan.
Lan oğlum kulaklık dersimi taktın adet.
Gözlerini kapatalım.
Omun yakın yakın tip attı yakın. Oğlum buradaymış lan. Yere attı tipi. Peki.
Çok açı var oğlum bizde ya.
Kör oldum, kör oldum. Geliyor.
Öldü.
Anne nerede?
Smoke istedim işte o yüzden.
Ay, sola geç. Can lazım bana, can lazım.
Ne görecekler?
Oğlum gidelim bir yere ya. Boş verin Allah'ından mutlu. Oğlum o kadar sıktın ölmedi mi bu?
Yok. Hala da çıkmıyor ya oradan yani.
Burada kutu olduğunu yeni görüyorum.
Çıkmıyor adam.
Arkanızda gelir.
Aha arka geldi. Bakma arka arka bende.
Zavallı. Bir düşman kaldı.
Oğlum vallahi hile lan bu cross. E'ye bastım. E'nin sesi geldi ya.
Macunu yedi, dans etti.
Yine üç mid vardı lan. Belki daha vardır.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Bu zevk.
Macunu yedi.
Çözüyor adam A F K.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
üç H S daha.
Ya beni nereden aldı?
Aldık eli aldık, sakin ol.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ya aman.
Spike yerinde.
Şimdi baş.
Hadi hadi korkak olma, rushlıyorsan adam gibi rushlayacaksın.
Adamlar yok anasını. Nerede bunlar?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Wake up. Wake up.
elli beş vurdum ama.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Ya kaç yaşında adamsın, yaptığın şeylere bak, ayıp ya.
Ha var ha.
Yani.
Oğlum adam önümden dümdüz yürüdü gitti lan.
Ya ama benim operatör olduğumu görmüyor musun?
Vuramadım.
İyi de ben
Ay adam
Lan dedim ya, yürüdü koştu.
nereden bileyim arkamı? Ya.
Kaçırdım adam, vuramadım.
Spike yerleştirildi.
Lan Chamber dümdüz koştu, vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor sonunda. Çöz kanka.
Vurdum.
Otur çöz. Otur.
Yakala.
Dans etti.
O ben onu A'da duydum ya. Ay gel şuraya öyle.
İşte bunlarla uğraşıyor. Savunucular kazandı.
Tak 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 tak.